Ne oldu, beğenmedin mi?
Yo, çok beğendim. Hem ne yapsam beğenirim ben.
Gerçekten mi?
E tabii ki de. Ancak hocalar buna takacak gibi.
Üf, takarlarsa taksın ya.
Zeynep,
Al işte.
bu halin ne kızım senin?
Ne varmış halimde?
O saçını hemen eski rengine döndüreceksin. Üstünü başını da toparla çabuk.
Bitti mi?
Yürü müdürün odasına gidiyorsun.
Olur, bana uyar, gidelim.
Zeynep ne yapıyorsun?
Zeynep, bekle. Hocam affedersiniz. Bir dakika konuşabilir miyiz? Ee, Zeynep'in bu aralar ailevi sorunları var. Ee, o yüzden önce ben konuşsam. Eğer çözüm olmazsa o zaman başka bir yol buluruz.
Nasıl istersen Cihan Hocam. Ama senin de dinleyeceğini pek sanmıyorum.
Bakalım. Sağ ol. Barış, kaybol. Kaybol. Düş önüme. Düş önüme. Haydi.
Siz de başkaları gibi başlamayacaksınız değil mi hocam?
Benim bir şeye başladığım yok. Ben sadece seni merak ettim.
Berbat. Yani berbat bir haldeyim. Siz de bunu çok iyi biliyorsunuz.
Pekala, benim senin için yapabileceğim bir şey var mı?
Yok. Ya sağ olsun bu ara herkes bunu soruyor ama yok. Kimsenin yapabileceği bir şey yok.
Aa, bak Zeynep, bir haftadır okula doğru düzgün gelemedim. Seninle telefonda da konuşamadık. Eğer bana anlatmak istediğin bir şey varsa...
Yok hocam. Anlatmak istediğim bir şey yok. Sizin de benim için endişelenmenize gerek yok. Yani bence aslında iyi oldu böyle ya. Yani kocaman bir yalanla yaşamaktansa gerçekten böylesi daha iyi. Bittiyse gidebilir miyim?
Şey neyse Kerem, ben bir bizimkilere bakayım. Yani.
Bizimkiler. Yağmur.
Yani işte abi.
Vay be.
Tamam.
Yani artık böyle olacağız.
Yok be abi, konuşuruz işte, geleceğim.
Ha. Gel.
Merhaba.
E, merhaba.
Oturabilir miyim?
Tabii gel, otur. Nasıl oldun?
İyiyim. İmza atmak ister misin?
Tamam. Buraya atıyorum. Bayağı, bayağı bir insan atmış.
Sana bir hediye aldım. Teşekkür hediyesi.
Ya ne gerek vardı? Sağ ol. Bakalım neymiş? Vay be.
Beğendin mi?
Bayağı. Yani çok güzel. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Ama onu hiç çıkarma, tamam mı?
Aha, tamam.
Ne diyeceğim? Hmm, çıkışta bir şeyler yapalım mı beraber?
Ee, yani bir akşam olsun bakarız.
Tamam.
Yani şey yani sonuçta bir, bir akşam olsun. Sonra ona göre bir şeyler yaparız.
Peki.
Ee, acıyor mu?
Yok, alıştım.
Ne dedi Cihan Hoca?
Aynı şeyler. İşte sen iyi bir kızsın. Niye böyle yapıyorsun falan.
Ben sana söylemiştim değil mi saçına takacaklar diye?
Aman boş ver ya.
Sen derse gelmiyor musun?
Yok ya, ben çay falan bir şeyler alacağım. Sonra görüşürüz.
Tamam.
Merhaba Tülin Hanım.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ ol, iyiyim.
Melis nasıl? Toparlandı mı biraz daha?
Çok daha iyi. Melda Hanım odasında mı?
İçeride efendim. Ah Tülin'ciğim, ah hoş geldin.
Hoş bulduk hayatım. Nasılsın?
Ay iyiyim, iyiyim. Beni bırak. Beni bırak. Kız nasıl oldu anlat bakayım.
Ay aman çok şükür şimdi gayet iyi.
Hı?
Hastanedeydik. Sonra çıktık karakola gittik. Karakolda ifadeler verildi falan ama bir iki gündür iyi. Biz de dedik okula giderse daha iyi olur hatta. Bugün de okula başladı. Ay şükür. Neyse bu hastalık konularını kapatalım, biraz iş konuşalım seninle. Ben de bir hafta böyle gelemedim. O yüzden...
Ay hiç önemli değil. Biz hallettik, hiç merak etme.
Ay muhakkak. Ama bir daha hiçbir zaman böyle uzak kalmak istemiyorum biliyor musun? O yüzden böyle toplantıyı isteyince sen çok sevindim.
Yani haklısın hayatım ama toplantıyı ben istemedim aslında.
Kim istedi?
Ben istedim.
Hah Cem Bey hoş geldiniz. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba.
Buyurun.
Merhaba.
<laughs> Buyurun oturun. Ee, ne içeriz?
Ben soğuk bir su alayım. <laughs>
Siz?
O zaman ben de soğuk bir soda alayım.
Tabii hemen.
Ayşen'cim, mutfağa söyler misin bize bir soğuk suyla bir soğuk soda lütfen? Hemen. Tamam.
Bitkilerde sinir sistemi ve endokrin sistem bulunuyor muydu? Doğru, bulunmuyor. Peki onun yerine ne var bitkilerde? Hormon denetimi var, değil mi? Kim bir örnek vermek ister? Yaren?
Yapraklar hocam.
Doğru, yapraklar. Başka? Zeynep? Hadi bir tane sen söyle. Zeynep. Kızım duymuyor musun? Zeynep!
Hı? Efendim?
Bitkilerde hormon üretilen yapıları sordum. Arkadaşın yapraklar dedi. Hadi bir tane de sen söyle.
Bilmiyorum.
Hiç şaşırmadım. Dersi dinlemiyorsun ki hiç.
Hocam bu sözlü müydü? Not verecek misiniz bundan?
Hayır.
Güzel. Niye uzatıyorsunuz o zaman?
Zeynep, bugün bu ikinci oluyor bak.
O zaman ben çıkayım. Siz rahat rahat anlatın dersinizi. Hormonlu şeyler işte neyse onlar. Başkalarına sorarsınız. İyi dersler.
Zeynep bekle bakayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.